Beginner seviyesindeki A bir metinlerini burada sizler için çevirmeye başlayacağım arkadaşlar ilk bölümde. Bu bölümlerimiz tabii ki de artacaktır. İlk bölümde metinlerde başlayacağız. Yine aynı şekilde yapabildiğimiz kadar, bölüm çekebildiğimiz kadar sizlere burada A bir seviyesindeki metinleri göstereceğim. Nasıl çözülmesi gerektiğini hem de bunun içerisindeki yapıları da sizlere tek tek anlatacağım arkadaşlar. Hemen bakalım metnimiz neyle alakalı? Günüm diyor. Bakın başlığımız günüm. Yani günümüzün içerisinde yaptığımız eylemleri burada tamamıyla anlatacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım cümle cümle gidelim buradan. İlk önce uyanırım. Onun öncesinde şöyle diyelim. Günüm değil mi? Şöyle yapıyorum. My day. My day. Benim günüm. Bakın şunun farkına varın arkadaşlar. İlla şurada hani benim günüm diyoruz ya. Türkçe'de de şöyle demeyiz işte. Her zaman şu ifadeleri kullanmayız. Yani sahiplik belirten ifadeler var ya, benim, senin, onun, onların ve benzeri. Onları çok fazla kullanmayız. Bakın şurada günüm diyor ya. E benim günüm var aslında bu. Bunun çıkarımını yapmanız gerekiyor. Yani burada İngilizce'de karşılığını mutlaka o sahiplik belirten ifadeyi kullanmamız gerekiyor. Günüm dediğimiz için burada sadece yani gün aklınıza gelebilir Türkçe'de ama İngilizce'de mutlaka o sahiplik ifadesi var ya, şu my. Onu çıkartıp burada İngilizce ifadede yazmanız gerekiyor. Yani onların günleri deseydik burada günleri. O zaman da their days olurdu değil mi? Onların günleri anlamında. Burada my'ı mutlaka koyacağız arkadaşlar. Yoksa anlatım bozukluğuna neden olur. My day dedik. Okey. Aşağı iniyorum. Paragraf açtım. Şimdi ilk cümleden başlıyorum. İlk önce uyanırım. İngilizce'de bakın şuna dikkat edin başlamadan önce. Özne ve yüklemi mutlaka ilk iki sıraya koyacağız arkadaşlar. Eğer ilk sırada özne veya yüklem yoksa o ifadeyi mutlaka virgülle ayırmanız gerekiyor. Virgülle ayırmazsanız anlatım bozukluğu olur. Burada da kullandığı gibi bakın ilk önce diyor. First'ü kullanacağız burada. First ilk önce, ilk olarak anlamına gelmektedir. Bir virgül koyarım arkadaşlar. Anlaştık mı? Şunu da siyahla yazalım karışmasın. First ilk olarak anlamına gelir. İlk önce anlamına gelir. Bunu verdim. Özne konumunda yer aldı aslında ama virgülle ayırdığım için hiçbir sıkıntı kalmadı. Uyanırım. Uyanmak. Wake up fiilini kullanacağım. Kim uyanır? Soruyorum. Yükleme soruyorum. Ben uyanırım. O zaman bu cümlenin öznesi ben, yüklemi uyanmak fiilidir. Okey?
Zaten başka da öğe yok. Gördüğünüz gibi noktada bitiyor. First. İlk olarak İngilizce'de özne yazarız arkadaşlar. Özneden sonra yüklem yazarız. Yani uyanmak fiilini yazacağız burada. Uyanmak, wake up. Şimdi bir tane daha bir şey söyleyeyim sizlere burada ek olarak. Bir de kalkmak var değil mi? Get up. Get up da burada kalkmak anlamına gelmektedir. Çünkü burada farklılık vardır arkadaşlar. Bunu bilmenizde fayda vardır. Wake up ve get up arasında fark vardır. Bu uyanmak, bu kalkmak. Wake up uyanmak, get up kalkmak. Bunun farkını bilin arkadaşlar. Uyanırım. I wake up nokta. Devam ediyorum. Ardından, şimdi ardından then ile vereceğiz buna. Then'den sonra virgül koyacağız. Then ardından yani sonra giyinirim. Giyinmek get dressed'i kullanalım. Kim giyiniyor? Özne arıyorum. Ben giyinirim. O zaman öznemiz I olacaktır. Get dressed. Ben giyinirim. Şimdi burada bakın hangi tense'i kullandık? İki tane cümle yaptık. Simple present tense'i kullandık. Yani geniş zaman. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi şurada böyle bir kesit var. Bakın. Fiille birlikte kullandığım zaman bazen fiilde değişmeler oluyordu değil mi? Simple present tense'te. Özneye göre değişiyordu. Eğer öznemiz he, she, it'ten bir tanesi ise he, she, it'ten bir tanesi ise fiilimiz ne oluyordu? Fiil s takısı alıyordu değil mi? İşte bunun farkına varın arkadaşlar. Burada I'yi kullandığım için benle ilgili yani öznesi I olan yüklem yalın gelir. Öznesi he, she, it'ten bir tanesi olan yüklem ise s takısı alır. Wakes up diyecektim burada he, she, it'i kullansaydım. Sadece he, she, it'le sınırlamayın. Bakın köpek de, kedi de, işte tahta da, dünya da tekil olan her şey fiiline s takısı alır. Tekil olan. Çoğul olan her şey yalın alır fiilini. Ve I da, I ile birlikte tabii ki. Yani I diyeceksiniz, e, I de tekil, ben de tekilim. İşte tek bir kişiyim. Ama I da değişiyor arkadaşlar. Farklılık gösteriyor. Bunu sadece he, she, it olarak bilin. Bunları tabii ki içerisini ne yapıyoruz? Açıyoruz. İşte kedi, köpek vesaire. Bu kesiti de unutmayın. Giyinirim dedik. I get dressed. Ben giyinirim. Devam ediyorum. Okula yürürüm. Yürümek anlamında walk'u kullanacağız. Kim yürür? Ben yürürüm değil mi? Yine bakın özne ben. I. I. Boşluk açtım. Özneden sonra yüklem. I walk. Ben yürürüm.
Okula. Nereye? Okula. Bakın burada ekstradan bir ne geldi? İlk ikide yapmadığımız bir ifade geldi. Nereye yürürüm? Okula. Nereye ifadesi bize burada yer zarfını verir. Yani dolaylı tümleci verir. Okula diyor ya şurada. Okula anlamında burada direkt olarak the school yazarsam anlatım bozukluğu olur. Neden? Okul yürüyorum anlamı çıkar buradan. Hani E A anlamı burada? Şuradaki E A nerede? Bunu İngilizce'de de genellikle to ile veriyoruz. Walk to the school. İşte bu tam bir cümle oldu arkadaşlar. I walk to the school. Okula yürürüm. To burada yönelme ekidir. E A Türkçe'de bildiğimiz E A yönelme ekidir. To. Devam ediyorum. Bisiklete binmem. Olumsuz bir cümle yapacağız. Atraksiyon belirten fiil var mı? Var. Binmek anlamında. Binmek atraksiyon belirten fiildir. Ve tabii ki dolayısıyla burada simple present tense'in olumsuz halini yapmak için don't ve doesn't yardımcı fiillerini kullanırız. Doesn't he, she, it'lerde yardımcı fiil olarak kullanılır. Don't ise he, she, it dışındaki tüm subject pronounlarda yani öznelerde kullanılan yardımcı fiildir. O zaman soruyorum, binmem. Kim binmez? Ben binmem. O zaman I ile birlikte hemen don't'u buraya koymamız gerekiyor. Don't'tan sonra dikkat edin. Hatta diğer doesn't'tan sonra da fiil yalın gelir. Unutmayın arkadaşlar. Sadece fiil he, she, it'lerde s takısı alır. Olumlu cümlelerde alır. Olumsuz cümlelerde almaz. I don't, ben ne yapmam? Binmem. I don't ride. Ride fiili binmek fiilidir. Neye binmem? Bisiklete binmem. Ride a bike. Bike. Bisiklete binmem. Bike de burada bisiklet anlamında. Bu cümlede çevrildi. Otobüse binmem. Yine olumsuz. Yine ben. Ben binmem. Bisiklete binmek, dikkat edin, otobüse binmek. İkisi de binmek ama arasında fark vardır arkadaşlar. Otobüsü burada siz binersiniz, siz kullanmazsınız ama bisikleti siz kullanırsınız, siz sürersiniz. Bisikletle birlikte ride fiilini kullanırız. Otobüsle birlikte de get on fiilini kullanırsınız. Yani bisiklet burada ride alacak binmek anlamında. Otobüs ya da araba ne alacak? Get on fiilini alacak. Ben binmem yine. Yine burada I ile başlıyorum ve olumsuz yaptığımız için yardımcı fiil don't hemen gelecektir simple present tense'de. I don't get on. Bakın yalın geldi fiilimiz. Aynı ride'de olduğu gibi.
I don't get on. Neye? Otobüse. The bus. Otobüse binmem. Bunu da yaptık mı? Yaptık. Okula gitmeyi severim. Evet. Şimdi şuradan gideceğiz. Bakın ilk olarak yüklemi bulun. İki tane fiil var burada. Bu fiillerden bir tanesi isimleşecek. Ana fiil yani yüklem isimleşemeyeceğinden dolayı ikinci fiil isimleşecek. Gitmek fiili isimleşecek burada. İngilizce'de de bunları isimleştirmek için gerund ya da infinitive ifadelerden bir tanesini kullanırız. Burada kullanacağımız ifade yüklemin yapısına göre değişmektedir. Burada hangi yüklemi kullanacağız? Sevmek anlamında yüklem kullanacağız. Like yükleminden sonra, fiilinden sonra gerund ifade alır. Bu bizim temel kurallarımızdan bir tanesidir. Genel ifadelerde daima gerund ifade kullanılır. Sevmek, hoşlanmak, hoşlanmamak ya da işte nefret etmek ve benzeri kullanımlarda genele ifade burada atıfta bulunduğu için gerund ifade getiririz ardından. Şimdi nasıl mı oluyor? Bu anlattıklarımızı hemen burada kağıda dökelim. Ben severim değil mi? I like. I love'ı da kullanabilirsiniz. Genellikle love'ı değil de ben like'ı tercih ediyorum. İşte I like dedim. Ben hoşlanırım, ben severim. Okula gitmeyi. Ben neyi severim? Okula gitmeyi. Bakın neyi sorusunu sordum. Aldığım yanıt nesnedir. Like'tan sonra nesneyi getireceğim. I like going I like going to school değil mi? School. Okula gitmeyi severim. I love going to school. I like going to school. Okula gitmeyi severim. Gerund ifade bu şekilde gerçekleşti. Yani gerund'dan kastımız fiil ing takısı alır ve isimleşir. Infinitive yapsaydık I like to go olacaktı. To infinitive yani. To artı verb sıfır. Onu zaten ilerleyen metinlerimizde sizlere daha detaylı bir şekilde karşımıza çıktıkça anlatabilirim. Şuradayız. Yağmur yağıyor. Yağmur yağıyor. Bakın şimdiki zamanla yapalım mı bunu? Yağmur yağıyor anlamında. Ya da simple present tense ile devam edelim. It. Yağmur yağmak anlamında rain fiilini kullanırız.
Yağmur yağmak sadece bir fiil olduğu için burada özne olarak da bir şey kullanmamız gerektiğinden dolayı da it öznesini burada alacağız. Bunu yağmurla simgeleyeceğiz. O zaman rains diyeceğiz. It rains. Virgülü koydum. Ama İngilizce'de ama, but, yet gibi bağlaçlar ile verilebilir. Burada but'ı kullanalım. Bir bağlaç olarak kullanacağız. Fakat, lakin, ama ve benzeri anlamlarda. Yağmuru sevmiyorum. Yine sevmek. Bu sefer olumsuz halinde yapalım. But ben sevmiyorum değil mi? I öznesini koydum. Sevmek bir atraksiyon belirten fiildir. Bundan dolayı da yardımcı fiil don't olacaktır. I don't like. Ben sevmiyorum. Ben neyi sevmiyorum? Like'tan sonra nesneyi getireceğiz. Like the rain. Yağmuru sevmiyorum. Öğle yemeği yerim. Fiil olarak eat fiilini kullanacağız. Ve burada öğle yemeği anlamında da lunch'ı kullanacağız. O zaman ben yerim değil mi? Ben. I eat. Eat yemek yemektir. Şimdi ne yerim? Eat'ten sonra öğle yemeği. I eat lunch. Lunch. Noktayı koydum. I eat lunch. Öğle yemeği yerim. Devam ediyorum. Sandviç ve elma yerim. Şimdi nesne girecek araya. Bakın. Özne, yüklem, nesne nasıl oluşacak? Hep birlikte görelim. Kim yiyor? Ben yerim. I özne. Yüklem ne? Yemek fiili. I eat. Ben yerim. Oldu mu? Oldu. Şimdi soruyorum. Ben neyi yerim? Sandviç ve elma. Bu da nesnedir. Eğer cümlenizde bir nesne varsa mutlaka ve mutlaka nesneden sonra, burada yüklemden sonra nesneyi hemen getirin. Aksi takdirde anlatım bozukluğu olur arkadaşlar. Yani ilk olarak burada işte yer zarfını yazayım. İşte zaman zarfını yazayım. Daha sonra nesneyi yazayım. Yok arkadaşlar. Bu bizim cümle kurmada, cümle yapısındaki temel burada kurallarımızdır. Özne, yüklem, nesne, dolaylı tümleç, zaman zarfı. Sıramız bu şekilde gelişiyor. İlk olarak sandviç, daha sonra elma diyeceğim. E sandwich, sandwich ve anlamında and ile verdim bunu. And, an apple. Elma yerim. Apple, elma, sandwich, sandviç. Noktayı koydum.
Şuradayız. Dışarıda, bakın dışarıda oynarım. Dışarıda oynarım. Burada yüklemimiz oynamak yüklemi. Kim oynuyor? Ben oynuyorum. I play. Oldu mu? Oldu. Özne yüklem. Simple present tense'te yapıldı. Play oynamak anlamına gelmektedir. Ayrıca play'in çalmak anlamı da vardır. Hani gitar çalarsınız, işte keman çalarsınız, saz çalarsınız. Bu tür kullanımlarda çalmak anlamında play'de kullanılır arkadaşlar. Bunu da belirtelim. Yani iki anlamı vardır burada. I play dışarıda. Dışarıda outside ile verelim bunu. Outside nokta. I play outside. Dışarıda oynarım. Bunun önüne herhangi bir burada in, on, at ve benzeri preposition'lar getirmiyoruz. Sadece outside bizim için yeterli. Devam ediyorum. Oynamayı seviyorum. Yine like'ı kullanacağız. Ve yine burada oynamak fiili var. Oynamak fiili isimleşecek like'tan sonra. Ben seviyorum. Bakın I like değil mi? Özne yüklem oldu. Şimdi nesne neyi seviyorum? Oynamayı seviyorum. Oynamak fiili e, bir fiil. Bu fiili isimleştir bakalım. Like'tan sonra gerund getiriyorduk. I like playing demiştim sizlere değil mi? Like'tan sonra gerund ifade verb ing yani. Geldi ve noktayı koyduk. Oynamayı severim. Oynamaktan hoşlanırım. Kitap okurum. Kitap okurum. Kim okur? Ben okurum. Özne ben. I. Okumak read fiili. I read. Ben okurum. Sonra nesne var mı? Soruyorum. Ben neyi okurum? Ben kitap okurum. Değil mi? Kitap yani. I read a book. Ben kitap okurum. Devam ediyorum. Kitap okumayı severim. Sevmek yine like. I like. Ben severim. Like'tan sonra gerund getireceğiz. Okumayı. Bakın bu fiil. Bu fiil isimleşecek. İsimleştirelim bakalım. I like reading, reading a book. Kitap okumayı. Bakın kitap okumayı severim. Reading a book, kitap okumak. Nesne konumunda yer almıştır ve isimleşmiştir okumak fiili. Devam edelim. Eve yürürüm. Eve yürürüm. Ev anlamında burada şurada E A var ya, hani şurada okula yürürüm anlamında da aynısını yapmıştık.
Okul A, E A anlamında orada to yönelmekini kullanmıştık. Ama eve derken bakın unutmayın arkadaşlar. Eve gitmek, eve dönmek, işte eve yürümek. Eve derken orada home'la birlikte hiçbir preposition kullanmıyoruz. Yani to ve benzeri bu kullanımları yapmıyoruz. Sade, saf bir şekilde geliyor arkadaşlar. Ben yürürüm değil mi? I walk home. I walk home. Eve yürürüm. Yani şuraya I walk to the home gibi ve benzeri kullanımlarda bulunmayın arkadaşlar. I walk home burada bizim için yeterlidir. Eve yürümeyi sevmiyorum. Bakın yine sevmiyorum. Bu sefer olumsuz yapacağız. I don't'u bir kere kullanacağız. Çünkü atraksiyon belirten fiil var. I don't like. Sevmiyorum. Ben neyi sevmiyorum? I don't like yürümek. Walking, walking home. Eve yürümeyi sevmiyorum. Walking home'da isimleşmiştir ve nesne konumunda yer almıştır. Aynı kullanımları yapıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? Nasıl pekiştiriyoruz? Şuradayız. Annem akşam yemeğinde çorba pişirir. Bak özne değişiyor. Şimdi soruyorum. Yükleme soracağız. Dikkat edin. Yüklem genellikle cümlenin sonunda olur arkadaşlar. Bunu unutmayın. Pişirir. Kim pişirir? Annem pişirir. Bitti. Benim için cümle çözülmüştür. Özne annem, yüklem pişirmek yüklemidir. Özneyi hemen yazıyorum. My mother. My mother. Şimdi pişirmek. Pişirmek cook'u kullanalım. Cook. Şimdi sadece cook mu yoksa fiil dönüşüyor mu? Cooks oluyor mu? Oluyor değil mi? He, she, it'lerden bir tanesi. Aslında bu she öznesine tekabül etmektedir. Kadın olduğu için she'lerde kullanıyoruz. Erkeklerde he kullanıyoruz. İnsan dışı varlıklarda it kullanıyoruz. E, my mother da burada insan ve kadın, o zaman she öznesine denk geliyor. She de burada fiilde s takısı alıyor. Anlaştık? She'yi siliyorum buradan. Gerek yok bizim için. My mother cooks. Annem, benim annem pişirir. Şimdi soruyorum. Nesne arıyorum çünkü. Varsa nesne mutlaka cooks'tan sonra gelecek. Ben, benim annem neyi pişirir? Neyi? Neyi? Çorbayı pişirir. Gördünüz mü? Ne pişirir? Çorba pişirir. Yani cooks'tan sonra burada mutlaka çorbayı getireceğim. Cooks soup. Soup. Çorbayı pişirir. Nesne yazdım mı? Yazdım. Geriye kalan öğemiz neymiş? Bakalım. Akşam yemeğinde.
Sadece bu ifade kaldı. Akşam yemeğinde ya da akşam yemeği için diyelim. İşte inle ve benzeri kullanımda yapmayalım. D D anlamında for diyelim buraya. For dinner. Akşam yemeği dinner olarak çevrilmektedir. Yani akşam yemeği için. Biraz genel düşündüğümüz zaman bu aslında bu ifade oradan çıkıyor. Akşam yemeğinde çorbayı annem pişirir. Nokta. Çorba sıcak. Çorba sıcak. Şimdi soruyorum sizlere. Yukarıda yaptık fiillerimizle birlikte, yüklemlerimizle birlikte cümlelerimizi. Hepsi neredeyse atraksiyon belirten fiilleydi. Çorba sıcak dediğim zaman bana bir tane fiil söyleyin arkadaşlar. Çorba sıcak bir cümle midir? Cümledir. Bana bir fiil söyleyin. Fiil var mı? Yok. Değil mi? İngilizce'de e, fiil koymamız gerekiyor. Bu fiili İngilizce'de neyle vereceğiz? To be fiili ile vereceğiz. To be fiili present halli ve past halli çekimlenmektedir. Burada present halli çekimleyeceğiz. Present halli to be fiili nasıl çekimleniyor? Özneye göre am is are şeklinde. Am is are şeklinde. I ile birlikte am'i kullanıyoruz. He, she, it ile birlikte is'i kullanıyoruz. We, you, they ile birlikte de are'ı kullanıyoruz. Burada öznemiz ne? Çorba. Çorba. To be fiili sıcak diyeceğim. Çorba. Burada hangi özneye denk geliyor arkadaşlar? It öznesine denk gelmiyor mu? It de burada is almıyor mu? Çorba da burada is alacak. Burada anlaştık. Siliyorum. Geliyorum. The soup diyorum. The soup diyorum. Is diyorum. To be fiilini kurdum. Bakın yüklemi kurdum. Özne yüklem ihtiyacım var benim. Özne yüklemi yazdım. Şimdi özneyi tanımlayalım bakalım. Sıcaktır diyelim. The soup is hot. Hot. Sıcaktır. Sıcak anlamda hot'ı kullandım. Soup da burada çorba. İşte size to be fiili. Yukarıda yaptığımız hiçbir ifadede to be fiilini kullanmadık. Neden? Çünkü hepsi atraksiyon belirten fiilini verdi. Binmek, yürümek, yağmur yağmak, yemek, oynamak, sevmek, okumak, yürümek, sevmek, yürümek, pişirmek. Gördünüz mü? Hepsi atraksiyon belirtiyor. Çorba sıcak. Hani burada yüklem? Hani burada atraksiyon belirten fiil? E yoksa başvuracağınız tek fiil, tek yüklem to be fiili. To be fiili present hali az önce gösterdim sizlere am is are şeklinde. Past hali çektiğiniz zaman da hani çorba sıcaktı dediğimiz zaman da was were şeklinde. Çoğullarda was, Çoğullarda düzeltiyorum were, tekillerde was kullanacağız. Yani şöyle. Was ya da were'ü kullanacağız değil mi? He, she, it'lerde was kullanılır. Şöyle yazalım. He, she, it'lerde he, she, it'lerde was kullanılır. Ve bir de I'da kullanılır. Dikkat edin arkadaşlar, ben dediğim zaman da yine I was'ı kullanırım. Were kullandığım zamanlarda da we, you, they çoğullarda bildiğimiz gibi we, you, they öznelerinde de were'ü kullanırım. Anlaştık mı? Bu da past halli to be fiildir. Çorba sıcaktı dediğim zaman the soup was hot diyecektim burada. Geçmiş halde kullanmak istiyorsam. Burada anlaştık. Son iki cümle. Sonra yatağa giderim. Yatağa giderim. Yatarım yani. Yatmak fiilini kullanacağım burada. Bildiğimiz gibi go to bed'i kullanırım. Sonra diyor bakın. Sonra then yukarıda zaten vermiştik. Nerede o? Nerede o? İşte burada. Sonra ardından anlamında değil mi? Then devam ediyorum. Sonra ben ben yatağa giderim. I go to bed. Yatarım yani. Yatmak anlamı da tabii ki çıkmaktadır orada. I go to bed. Yatarım. Yatmayı sevmiyorum bizim son cümlemiz burada. Like'ı kullanacağız yine değil mi? Ama olumsuz yapıyoruz. Sevmiyorum diyorum bakın orada. I don't'u kullanacağız tabii ki. I don't like. Yatmayı. Going to bed. Going to bed. Yatmayı sevmiyorum. Cümlemiz bu şekilde de noktalandı. Sevgili arkadaşlar, A bir seviyesindeki burada metnimizi çevirdik. Umuyorum ki memnun kalmışsınızdır. Zaten bu, bu tür ifadelere, bu tür metinleri çevirmeye devam edeceğim ben buradan. Siz de bizi takip etmeyi bırakmayın. Kanalımıza eğer abone olursanız ben işte bu dersleri paylaştığım takdirde hemen sizlere cebinize veya da bilgisayarınıza bildirim gelir arkadaşlar. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın.